Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Musa kavmine demişti ki, ey kavmim, Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Zira o aranızda peygamberler var etti. Sizi krallar yaptı ve size dünyalarda hiç kimseye vermediğini verdi. Ey kavmim, Allah'ın size yazıp nasip ettiği kutsal toprağa girin. Kudüs-ü Şerif'e. Arkanıza dönmeyin, yoksa kaybedersiniz. Sevgili dostlar, değerli basın mensupları, zalimin zulmü, mazlumların direnişi diğer kitleler üzerinde de önemli tesirler bırakmaktadır. Siyonist İsrail'in Gazze'de sürdürmekte olduğu havadan, karadan ve denizden hunharca saldırılar Batı Şeria'da etkisini gösterdi, yankısını buldu. Batı Şeria'nın mustazaf halkı elindeki tüm imkansızlıklara rağmen kuşatılmışlığın ve yalnız bırakılmışlığın içinde yeni bir intifada, intifadaya doğru yürümekte, Gazze'deki kardeşlerine destek için ayağa kalkmaktadır. Kudüs'ün, El Halil'in, Ramallah'ın yiğit evlatlarının başlattığı üçüncü intifadayı buradan selamlıyor, direnişlerin zafere büyük bir katkı sağlayacağını ilan ediyoruz. Siyonist işgalci İsrail'i yönetenler zannettiler ki Gazze'yi bombalamakla direnişi yok edecekler. Direnişin itibarını kıracaklar. Halklar nezdindeki değerini düşürecekler. Hamas'ı, İslami Cihadı ve diğer direniş örgütlerini silahsızlandırıp tüm Filistin'i savunmasız bırakacaklar. Allah'ın iradesi, onun aziz erlerinin basireti ve direnişi, mücadeleleri onları hesaplarını boşa çıkarttı. Direniş halklarının sevgisini ve desteğini yeniden kazandırdı. Sürdürülmekte olan savaşın şehitlerin ve yaralıların sayısının çok olmasına rağmen kazananı direniştir. Bununla birlikte nüfusun yüzde altmışının Filistinlilerin oluşturduğu Ürdün halkının sessizliği inşallah Batı Şeria'da olduğu gibi bir kıyama dönüşecektir. İntifada Filistin sınırlarının dışına çıkıp küresel bir direnişe doğru yol alacaktır. Filistin'e sınır olan bölge halklarının intifadaya desteği diğer halklara göre daha öncelikli ve daha gerekliliktir. Onların üzerindeki ölü toprağın atmaları, silkinip yeniden ayağa kalkmaları intifada dalgasını genişletecek, diğer halkların da yüreğine bu kor ateşi düşürecektir. Üçüncü intifada varlıklarını Siyonist, işgal, Siyonist İsrail'in yok olması üzerine kuran diğer örgütlenmeleri de harekete geçirecektir. İşgalci Siyonist rejime karşı yeni cephelerin açılacağını ummaktayız. Bu cepheler hem ümmet bilincini yükseltecek hem de var olan mevcut ihtilafların diğer kısmının küllenmesinin bir kısmının da yok olmasına sebebiyet verecektir.
Suriye'ye komşu veya yakınlığı bulunan ülkelerdeki zalime ve zulme karşı oluşturulan pek çok hareket ve varlıklarını aslen Siyonist rejimin yok olması için olduğunu geçmişte değişik vesilelerle ilan edilmişti. Şimdi bu iddiaların gerçek, gerçekliklerini test etme vaktidir. Sözlerine sadık iseler bunu bir an önce ortaya koymalı ve direniş cephelerinin yanında durarak zalim İsrail'e karşı tavır koymak zorundadırlar. Böyle bir tavır göstermezlerse bölge halklar katında varlıklar sorgulanmaya başlayacaktır. Kendilerine yöneltilen teveccüh azalıp destekler zayıflayacaktır. Arzumuz ve umudumuz üçüncü intifadanın Filistin topraklarının dışına hızla yayılması, intifadanın Ramazan'ın ve bayramın bereketiyle ümmetin arasındaki ihtilafları çözmesi, kardeşlik ve ümmet bilincinin artması üzerine ittifak ettiğimiz işgalci Siyonist rejime karşı topyekün bir vahdetle mücadele verilmesidir. İslam ümmetinin beklentisi bu yöndedir. Bu beklentiyi boşa çıkaracak tarih önünde hesap vereceklerdir. Ramazan ayı, Kur'an ayı Ramazan'ın vahiy ve oruçla temizlendiği, arındığı yüreklerimizi beklenen vahdete, vahdete ulaşması, ihtilafların giderilip tekrar izzetli günlere çıkarması dileğiyle tüm ümmetin Ramazan bayramını tebrik eder, tevhid ve adalet üzere kurulu bir dünyada yaşama umuduyla hepinizi üç yüz altmışıncı haftada aynı yer ve saatte buluşmak üzere Allah'a emanet ederiz.